Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün benim içeriklerimden farklı bir video çekeceğim. O da niye çok heves ediyorum ve denemek istiyorum ve birazcık da heyecanlıyım. Benim son zamanlarda tripodlarım çok fazla kırılıyor ve ben de bu yüzden yeni tripodlar alıyorum ve yeni aldığım da kırıldı. <laughs> Onun dışında ben de yeni bir tripod aldım yine. O da Huawei C F on beş Pro olarak biliyorum. Şimdi açacağız onu, o geldi. Ama tabii şu an tripodum olmadığı için telefonumu nereye koyacağım ve nasıl çekeceğimi de bilmiyorum. Ee, videoyu açılacağım. Sonra bir yere koyacağım. Kendim böyle açıp onu incelerken arkadan kendim başka şekilde seslendireceğim. Yani bu şekilde manuel olarak <laughs> devam edemem çünkü sabitleyemiyorum telefonumu bir yere. Ben şimdi tripodu açmaya gidiyorum. Ee, onu da o şekilde editleyip koyacağım. Çünkü uzayacak falan filan. Neyse <laughs> hadi videoya geçelim. Açalım bu kutuyu.
Video başlarken biraz temizlik yapmak istedim açıkçası. Çünkü kargo poşetleri biraz fazla kirli geliyor ve koronadan sonra buna biraz dikkat ediyorum. Şöyle bir sildim, tozunu aldım. E, ilerleyen zamanlarda da konuşalım ama tripod hakkında birazcık bilgi vermek istiyorum. Hem beyazını tercih ettim çünkü hep siyah alıyordum. Biraz sıkılmıştım. E, bir de bunun güzel özellikleri vardı ve hani her yere taşıyabileceğim. Ayağı da benimle beraber gelecek sonuçta ve çok güzel bir özellik. Neyse şimdi böyle kutumuzu açmaya başlıyoruz. Şöyle biraz fazlasıyla heyecanlıyım. Niye bilmiyorum ya. <laughs> Öyle. Açtığımda böyleydi. İçinde hediye vardı. Onu da birazdan göreceksiniz. Çok sağlam, güzel paketlenmiş. Böyle pat pat, pat pata sarılı. Bir de üstünde şey bant falan vardı. İyi paketlenmişti. Yani buradan güzel bir puan aldı.
Açarken de söyleyeyim, biz N on birden almıştık ve orada kalan sondu. Fiyatı da dört yüz elli liraydı. Şimdi baktığım zaman yurt dışı kayıtlı olarak geliyor ve sekiz yüz civarlarında fiyatları var. Gerçekten hemen çok zamlanıyor. Fiyat bilgisini de böyle vermek istedim.
Böyle kutusu da biraz küçük ama uzayacak sonuç olarak böyle tatlı küçük bir kutuda gelmiş. Bu şekilde. Ve işte beklediğim o an sonunda açabiliyorum. Böyle biraz şaşırdım açıkçası nasıl açacağım diye. Sonra baktım orayı üstüne kapatmışlar. Böyle kaldırdık. Ondan sonra şöyle bir gösteriyorum size ve uzatacağım şimdi. Nereden uzuyor diye bakıyorum orada. Kendime çevirdim.
Şimdi orada bir tane bant var.
Burada bir etiket var.
Onu da birazdan daha detaylı göreceksiniz. Kumandanın bandı. Sanırım pil bitmesin diye konuluyor. Böyle ayaklarını açıyorsunuz. Kendinden ayaklı zaten. Bu çok iyi bir özellik bu arada. Her yere taşıyabilirsiniz sonuç olarak ayaksız bir şekilde. Böyle şimdi uzatıyorum. Uzuyor, uzuyor. Hadi biraz daha diyorum burada.
Bu kadar galiba.
Koyacağım ama şimdi göremeyeceksiniz. Daha detaylı çektim o yüzden bunda. Şöyle e, boyutunu göstereceğim size. Bir daha açılıyor mu diye. Sanırım dört kademeliydi.
Bu kadar.
Böyle koydum. E, kalorifer peteğiyle hemen hemen yakın bir boyu var. Böyle detaylı gösteriyorum. Duruşu dimdik, asla eğik değil ve telefonda iyi taşıdı. Onu da denemiştim. Ayakları bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Sonra elime aldım ve oradan size daha detaylı göstermeye çalışıyorum. Bu bandı çıkartıyorum şimdi. Bunu niyeyse çıkartamadım biraz şey. Burada tuşları var işte, zoom in, zoom out, kapat aç. Ah. Bu bant çıkmıyor ama gerçekten sağlamdı. Çıkardığın zaman da sanırım bu pili bitmesin diye korumak için konulan bir şey. Ve pili bittiğinde sanırım bir daha alıyoruz. iki bin yirmi beş pille çalışıyordu. Koyma yeri de var. Beraber taşıyorsunuz zaten.
Şimdi bağlantı ayarlarını deneyeceğiz. Çünkü zoom özelliği falan vardı. Bir uygulama indirmiyorduk sanırım. Ona bakacağım. Ondan sonra tekrar devam edeceğim.
Burada uzun basarak çalıştırıyorsunuz. Yeşil bir ışık yanıyor. Sonra Bluetooth'a geldim. Oradan bağladım. Orası da ekran kaydı. Böyle eşleştirme isteği geliyor. Eşleştiriyorsunuz ve hemen kolaylıkla bağlanıyor zaten. Burada da kumandanın özelliklerini deneyeceğiz ve zoom in zoom out yapmasını istiyorum aslında videoda ama yapmıyor. Asla ikisini de yapmadı çünkü telefonla uyumlu değilmiş. Burada da tutuşunu gösteriyorum size aynadan. Hem elde tutuş rahatlığı, hem kullanım kolaylığı, hem telefonu tutuş silikonları. Bu şekilde gösteriyorum. Yukarı aşağı yapıyoruz. Düşürmedi, sağlam tuttu. Gayet iyi tutuş açısı, kalitesi gayet iyi.
Şimdi sıcağı sıcağına söylemek istediğim şeyler var. Aralarında ses kaydı büyük ihtimalle koyacağım. Daha tabii ki editlemedim. Ben Huawei Türkiye'yi hizmetlerini, müşteri hizmetlerini aradım. Orada da sordum. Ee, aslında Türkiye'de satılmıyormuş ve yurt dışından getire, getirebilme ihtimalleri olduğu için satıcıya sorarsanız daha iyi olur dedi. Ki sonra ben de gittim yorumlara baktım. Orada diyor ki e, Xiaomi ve Huawei telefonlarda o zoom özelliği çalışıyormuş. Zoom in, zoom out, yakınlaştır, uzaklaştır, yani çok da bir şey gerek yok. Bu kamerayı önden arkaya çevirme özelliğini daha denemedim ama çok büyük ihtimalle o da Android telefonlarda çalışıyor. Ama ben Bundan çok memnunum arkadaşlar. Bilmiyorum, eğer sizin için o önemliyse ona dikkat edersiniz. Ee, ama genel olarak ben bunu sevdim. Çünkü hem böyle çantaya atıp çıkabilirim. Çünkü diğer tripodlarım çok büyük. Ee, hem böyle ayağı istediğim yerde açılıyor. Ya, şey, tuşu da bana, benim için gayet yeterli. Hani böyle başlat bitir de yeterli. Ayağı istediğim gibi sağlam, asla yamulmuyor. Telefonu çok güzel taşıyor. Özellikle şurada silikon burası ve silikon olduğu için telefonu kılıfsız da takabileceğim. Öncekiler böyle metal. Hatta yanımda karşılaştırma da yaparız. Burada da Yunteng var ve üstü metal olduğu için ben telefonumu kılıfsız takarken çok tedirgin oluyordum ve de atıyor bazen, kayıyor çünkü. Ama silikonda kayma ihtimali yok ve keşke şey kılıfsız taksaydım daha şey olurdu ama taktım böyle gitti. Ee, bu şekilde bu videoda ve ilk defa böyle bir şey çektim. Bilmiyorum neden çektim ama <laughs> hani öyle çok istemiştim. Ee, dediğim gibi sizin için o zoom in zoom out önemli özelliklerse başka bir şey alın. Ama yoksa da bu çok güzel. Hem rengi hem şey. Bilerek de siyah almadım. Sıkıldım artık siyah tripod'dan. Ve çok güzel, çok mutluyum. Sizi seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Konuşamıyorum şu an heyecandan. Öyle diğer videolarda görüşürüz. Diğer videolarım vlog olur ama büyük ihtimalle. Görüşürüz. Hoşça kalın.